Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Özgür Büyük YouTube sayfasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yine sizlerle beraberiz ama çok önemli, çok değerli bir konuğumuzla telefon bağlantısı yapacağız. Hepinizin çok merak ettiği, açıkçası söylediği her kelimeyle, ağzından çıkan her kelimeyle bizleri heyecanlandıran Sayın Mehmet Altıparmak hocamızla beraber olacağız. Amedspor'un teknik direktörü şu anda kampta bizi kırmadı. Bu anlamda da hem ona hem de yanımızda olan izin veren herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi çok fazla bekletmek istemiyorum hocamızı. Ondan sonra video sonunda biz zaten sizlerle gene konuşuruz. Evet Sayın Hocam, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Özgür merhaba, çok teşekkür ederim. Buradan herkese çok selamlar, sana da iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olun hocam. Dediğim gibi aslında sıkıntılı böyle kalabalık olan, böyle hem transfer dönemi olması hem çalışmaların yoğun geçmesi anlamında çok yoğun bir dönemde gene de bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum öncelikle.
Ya estağfurullah, bizim işimiz bu yani, bunu birkaç herkes dile getiriyor ama benim işim bu. Ben büyük bir zevkle hem seninle hem de beni arayan herkesle zevkle konuşuyoruz. Çünkü doğru bilgilendirme yapmak lazım. Ben bundan çok memnunum.
Çok teşekkür ederiz hocam bu verdiğiniz destekten ve düşüncenizden dolayı. Sayın hocam, dediğim gibi fazla zamanınızı almayacağım ama böyle herkesin merak ettiği soruları sormak istiyorum.
Yok estağfurullah. Tabii ki.
Öncelikle Mehmet Altıparmak'la Amedspor'un yolu nasıl kesişti hocam?
Şöyle, biz geçen sene Serik Spor'da şampiyon olduk. Şampiyon olduktan sonra orada devam edecektik. Mukavele olarak da şeyimiz vardı ama sezon bittikten sonra kulüp satıldı Ruslara. Bir Azerbaycanlı ve Rus iş adamına satıldı. Satıldıktan sonra başkanımız bıraktı. Kulüp onlara geçtiği için de onlar da hoca olarak da kendisi Rus hoca getireceğini söyledi. Biz de tamam dedik. Oradan ayrıldık. Ayrıldıktan sonra mukavelemizi feshettik. Beklemeye başladık. Tabii çok takım geldi. Birkaç takımla yüz yüze de görüştük ama Amedspor teklifi bir gün öğleden sonra işte Burç Başkanımız aradı. Dedi ki böyle böyle hocam, sizinle görüşmek istiyoruz. Sonra Hadi Bey aradı. Hadi ile telefonlaştık. Biletimizi aldılar. Diyarbakır'a geldik. Sonra konuştuk. Şartlarımızı sunduk. Şartlarımız kabul edildi. Ve biz de büyük bir zevkle ve onurla çok büyük bir camia olan Amedspor'a geldik. Tabii bundan çok mutluyuz. Ben 2000 yılında Diyarbakırspor'da da oynarken Bu taraftar muhteşemdi. Diyarbakır çok güzeldi. Tabii bu geçen zaman sürecinde 25 senede Diyarbakır muhteşem olmuş. Tabii Amedspor inanılmaz bir atılım yaptı. Muhteşem bir taraftar, stat, tesis. Yani benim buraya gelmemdeki en büyük şeylerden biri her şeyle şampiyonluğa hazır bir Amedspor var. İnşallah biz de bunun için buradayız.
Evet, düşünceleriniz içinden bir Diyarbakırlı olarak teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Yani biz gerçekten çok seviyoruz.
Sizleri <laughs> sağ olun, var olun. Sayın Hocam, şimdi ister istemez hemen gelir gelmez biraz da aslında geç oldu. Biraz daha erken gelmenizi bekliyorduk biz. Ama çok hızlı bir çalışmayla, iyi bir ekiple beraber hemen işe koyuldunuz.
Evet.
Ve hemen bir Diyarbakır'da kamp küçük, ondan sonra hemen Erzurum, şimdi de Bolu'dayız.
Evet.
Kamp dönemleriyle ilgili genel anlamda neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi biz ayın 24'ünde toplanmamızda ben açıkçası hem gençleri hem yöredeki gençleri, kiralıktan dönen gençlerimizi, altyapıdaki gençlerimizi ve Amedspor'a gönül vermiş çevre iller, yurt dışından gelecek bütün oyuncuları görmek gibi bir isteğim vardı. Çünkü tabii ki üst taraflar biz şampiyonluğu oynuyoruz. Çok önemli kadrolar, önemli oyuncuları kadromuza katıyoruz ama bunu yaparken de araya gençler, işte altyapımız, altyapıdan gelecek oyuncular ya da bunlarla alakalı bir çalışma yapmamız gerekiyor. Ben bütün çalıştığım takımlarda bunu her zaman yaptım. İnşallah döndükten sonra da altyapı hocalarımızla hepsiyle tekrar toplantı yapıp bunun ne kadar önemli olduğunu inşallah hep beraber herkese göstereceğiz. Çünkü oradaki oyuncular ama bir amacı olmalı. Eğer buraya amaç olarak ediniyorlarsa onlarla çalışmak istiyoruz. Bütün oyunculara da bunu söyledim. 4 günlük, 5 günlük bir orada seçme gibi, hani bizimle birlikte olabilecek oyuncuları, bazılarına da söyledim. Gerçekten iyiler ama mevkisel olarak da biz hani 3 tane 4 tane genci buraya aynı mevkiden getiremiyoruz. Onun için bir 9 tane genç seçtik. Bunda kimsenin etkisi altında kalmadan. Çünkü ben neyi görüyorsam onu, hatta şu anda buradaki kampa Erzurum'a da götürdüm. Burada kampa da gelen Hasan gibi, hani kimsenin hiç şey yapmadığı, işte Hakan gibi oyuncular vardı. Amatör kümeden gelmişler. Benim için amatörü profesyoneli yok. Benim için oyuncu vardır. Ve o isteği arzusu vardır. Bunların içinden seçtiğimiz oyuncularla ilk kampımızı tamamladık ve Erzurum'a geçtik. Erzurum'da gerçekten mükemmel bir ortamda antrenmanlarımızı yaptık. Burada genç oyuncular, işte yavaş yavaş istediğimiz transferler var. Tabii bu süreci de biraz anlatmak gerekir. Hani transfer süreci gerçekten çok zor.
Normalde çok zor. Burada biraz daha zorlaşıyor. Sebebi de bizim talip olduğumuz her oyuncu çok çabuk bir şekilde basına düşüyor ve basına düştükten sonra inanılmaz fiyatları artıyor ya da başka takımlar talip oluyor, başka şeyler oluyor ve biz birkaç oyuncu kaybettik bu yüzden. Ama hep alternatifimiz var. Devamlı alternatifler üzerinde. Ben şunu yapmak istemiyorum. Ben şöyle de bir şey yapabilirdim. Ben 15 tane oyuncu istiyorum, 15 kişi yollayın gibi bir düşüncem zaten olmadı olmaz. Çünkü buranın geçen seneden iyi bir kadrosu var. İyi bir yapılanma var. Çok iyi oyuncular var. Benim çalıştığım, bildiğim, çalışmasam da karşılıklı oynadığımız, bildiğimiz çok iyi oyuncular var. İyi bir kadromuz var. Herkesin de bildiği bu burada en önemli eksikliğimiz ön tarafımız. Ön tarafta geçen sene çok büyük sıkıntılar yaşandı. Biz rakip olduğumuz için bunları çok net gördük. Oynadığımız maçlarda da gördük. Biz tabii bununla alakalı bir çalışmalar yapıyoruz. Buraya gelecek oyuncunun böyle çok sıradan, çok şey oyuncular olmaması gerekiyor. Onun için de inceleyip sık dokuyoruz. Bazen transferler gecikiyor, zor oluyor ama önemli olan doğru oyuncuyu doğru bir şekilde buraya getirmek. Şu anda da bütün çalışmalarımız bu yönde.
Evet, zaten bundan sonraki soruyu da cevaplamış oldunuz hocam. İnsanların ister istemez en büyük beklentisi transfer ve bence Amedspor'un en büyük eksiklerinden biri sizin de doğru teşhis koyduğunuz ileri hattı.
Evet. Şöyle diyebilirim, 2-3 gün içinde de bunlarla alakalı inşallah transferlerini sonlandırıp açıklamalarını yapacağız.
Tamam hocam. İsim anlamında biliyorum biraz mutlaka zaten şikayetçisiniz de haklı bir şikayetiniz var isim anlamında ama forvet konusunda herhalde hemfikiriz.
Evet. Evet. Ya şöyle bir şey var. Biz mesela çok oyuncuyu böyle kaybettik ama en son mesela Samudi olayı bile biz Samudi'ye talip olduğumuzda hiç kimsenin haberi yoktu.
Evet. Aynen.
Biz talip olduktan sonra çok takım oldu. İşte Çorumspor girdi. İnanılmaz paralar verdi ve çocuk da parayı seçti. Çorumspor'a gitti.
Evet.
Yani onun için biz mümkün olduğunca isimleri gizli tutmaya çalışıyoruz. Böyle daha bizim çok 3-4 tane daha var. İsmi hemen medyaya yansıyan ve daha sonrasında da kaybettiğimiz ya da bizimle el sıkışıp belli bir parada anlaşıp daha sonra ya ben bu paradan vazgeçtim daha fazla isteyeyim diyenler oldu. Ondan dolayı onlarla da şey yaptık. Çünkü biz de bir şey okeylendikten sonra o işin bitmesi gerekir.
Ama herkes tabii basını dinle, onu dinle, bunu dinle. Ne yazık ki birkaç oyuncu da öyle kaybettik. Onun için şu andaki oyuncuları mümkün olduğunca inceleyip sık dokuyup birkaç gün içinde de inşallah bitirip açıklamalarını yapacağız.
Dün akşam itibariyle hocam Robado ismi çok fazla sosyal medyaya çıktı. Pesic ismi var.
Rodado daha önce bizim zaten benim bulduğum, benim önerdiğim bir isimdi. Çok kişi girince tabii transfer biraz önce de söylediğim gibi inanılmaz fiyatları yükseldi. Kulüp olsun, diğer kulüplerin isteği, arzusu, bazı kulüpler almayacak olsa bile işte biz alacağımız için zorluk çıkartmaya çalıştılar. Ama biz inşallah birkaç gün içinde onunla alakalı son kararı, son şeyi yapıp inşallah onu da kadromuza katmak istiyoruz.
Tamam hocam. Pesic vardı bir de. Pesic'le ilgili şu an bir durağan dönem.
Ya var işte Pesic var, diğer oyuncularla alakalı şeyler var ama dediğim gibi çok fazla isim var. Şimdi ben hani çok isimler üzerinden de konuşmak istemiyorum. Çünkü bizim söylediğimiz her söz kulübün mali yönden daha fazla zarara uğramasına yol açıyor.
Tamam hocam. Evet, evet.
Ondan dolayı biz yönetimimize şeylerimizi verdik. Yönetim kurulumuz onlarla görüşüyorlar. Oyuncu bazında, isim bazında. Ama bu oyuncular ön bölge oyuncuları, bunu bilsinler. Bundan sonraki transferlerimizin çoğu da o taraflar olacak. Onun dışında diğer bölgelerimizde de eksiklerimiz olan bölgeleri de Türk oyuncularla tamamlayacağız.
Tamam hocam. Evet hocam. Bir de biliyorsunuz yabancı kuralı var hocam. Halen Amedspor'un elinde de fazla bir yabancı oyuncusu var.
Evet.
Şu an kampta sizinle beraber olanlarla da herhalde yollar ayrılacak. Bununla ilgili bir rapor sundunuz mu acaba?
Tabii ki sundum. Ben ilk geldiğimde de sundum ama yabancı oyuncu Türk oyuncu gibi değil. Hani Türk oyuncuyla konuşursun. Dersin ki biz seninle bu sene çalışmak istemiyoruz. Kendine kulüp bul. Onun belli bir alacağı vardır. Alacağından düşersin. 3-5 konuşursun, halledersin. Ama yabancı oyuncuda ne yazık ki FIFA'dan dolayı böyle bir sıkıntımız var. Açıkçası geçen sene gelen ve çok katkı sağlamamış ne yazık ki çok yabancımız var. Ve ben geldiğimde de bu yabancı oyuncularla alakalı bir rapor sundum. Çoğunu istemediğimle de alakalı bilgilendirdim. Ama tabii böyle yabancı oyuncuyu bizim bir önce söylediğim gibi çağır gel şöyle yap demiyorlar. Yabancı oyuncu sadece parasına bakar.
Evet.
Mukaveleleri var. FIFA nezdinde de sizin hiçbir zaman haklılığınız olmuyor ne yazık ki bu konularda.
Evet.
Biz de hem kendilerine konuşarak, çünkü onları böyle kadro dışı bırakıp takımın dışında da bırakamıyorsunuz. Böyle de bir kural var. Mecburen antrenman da olsa antrenmana çıkmak zorundalar. Belki içeriğinin içinde olmayacaklar ama bizimle bulunmak zorunluluğu olduğu için Şu anda biz de oyuncularla kendilerine kulüp bulması yönünde tebligatlarını yaptık. Açıkçası bunu bekliyoruz. Hani transferlerin neden geciktiğiyle alakalı sorunun bir kısmı da burası.
Evet.
Onu da buradan açıklamış olalım. Yollayamadığınız zaman bir onun külfeti, alınacak oyuncunun külfeti ama artık lig yaklaşıyor. Bizim çok fazla şeyimiz kalmadı. Bu oyuncularla alakalı da gerekli yaptırımları yaptıracağız.
Evet hocam. Belli bir sayı var mı hocam aklınızda transfer yapabilme anlamında? İsim sormuyorum ama sayı anlamında.
Ya bir isim, yani belli sayı derken tabii 4-5 tane oyuncu alacağız. Yani bu Türk ve yabancı olacak. En kötü 2 tane, ya işte sayımıza göre kim gidecek, kim şey yapacak. 2 veya 3 tane yabancı, 2-3 tane de Türk oyuncu. Eksik mevkilerimizi tamamlayacağız ama hani şu diyemeyiz. Belki 5, 6 diyeceğiz, 4 alacağız, 4 diyeceğiz, 6 alacağız.
Evet.
Ama bizim eksik olan bölgelerin neresiyse o bölgelere takviye yapacağız. Bir de tabii federasyona vermemiz gereken bir liste var. Bu listeyi de göz önünde tutarak çok aşırı derecede oyuncu alamayacağımız için biz özellikle yabancı yolladıktan sonra yabancı oyuncu alacağız.
Evet.
Sonra da Türk takviyeleri yaparak bir de tabii bazı şeyleri de bekliyoruz. Hani biz buraya şu anda bir hedefimiz var ve hedefimiz şampiyon olmak. Onun için de Amedspor'a her oyuncuyu sokamayız. Buraya gelecek oyuncu hem karakteri hem kişiliği hem de futbolculuğuyla herkesin örnek gösterici oyuncu olmalı ve Amedspor'da oynamayı istemeli. Bu çok önemli bizim için. Biz bunları çok göz önünde tutuyoruz. Tabii çok kaliteli ve iyi oyuncu olacak. Bu okey ama burada oynamayı da istemesi gerekiyor. Burayı özümsemesi gerekiyor. Bunlar üzerinde çok inceleyip sık dokuyoruz. Belki biraz geç oldu transferlerimiz, geç olacak ama biz o takım olgusunu, içeride çok güzel bir grubum var. Buradan öncelikle kaptanlarıma, büyüklere çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir kamp havası yarattılar burada. Gelecek oyuncu da isimleri önemli değil, 3-4 kişi de olsa bu grubun içine girecektir. Uyum sürecini de çok çabuk atlatacaktır.
Evet hocam. Bir de sosyal medyada mutlaka görmüşsünüzdür. Ben mutlaka bilgi aldığınızı da düşünüyorum. Abdullah Tazgel meselesi var. Bir transfer süreci ve bu transfer sürecinden sonra maalesef taraftarların itirazları, bazı taraftarların itirazları, işte kulübün açıklamaları.
Evet. Evet.
Bu konuda da bir şeyler söylerseniz çünkü herkes sizi dinleyecek. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki şimdi ben buraya geldiğimde de biraz önce de söyledim. Bu yörenin çocuklarını, gençleri bu takıma kazandırmak gerekiyor diye ama ben Erokspor'da çalışırken Biz bir sol bek ihtiyacımız olmuştu orada da ve genç. Yani biz Abdullah alırken de ben aynı şeyi, ben bir transfer raporu vermiştim o zaman. Genç oyuncular listesi diye Bursaspor'dan Abdullah Tazgel'i yazmıştım. Erokspor'da da bunu yapmıştım. İleriye dönük oynar oynamaz ama oynadığı zaman birkaç sene içinde o kulüpte oynadığında formayı alır. 8-10 sene o takımın sol bek ihtiyacı kalmaz düşüncesinde olan bir hocayım. Ben buraya geldiğimde de öncelikle Ömer Bayram'la bir anlaşma zemini vardı. Ama ondan dolayı çok bir şeyimiz yoktu sol bekle alakalı. Ama Ömer Bayram işinin olmamasından sonra hani biz bu talebi de başkanımıza da ben şey yaptım. Benim böyle böyle bir düşüncem var. Hem buralı olması hem de bu çocuğun istikbal vaat etmesi. Ha gelir banko oynar, öyle bir şeyimiz yok zaten. Ben aldığım her oyuncu, şu an Aytaç da dahildir buna. Aldık diye oynamak zorunda. İyiyse oynar. Biz alırken Abdullah aslında böyle hani ilerisi için bu yörenin çocuğu. Ama ben alındığında da babasının burada böyle bir şey olduğunu falan hiç bilmiyordum. Yani o tür şeyler çok fazla derecede dillendirildi. İyi ki bu soruyu sordunuz. Benim olduğum yerde hiçbir zaman ne torpil olur ne bir şey olur. Yıllardır çalıştığım bütün kulüplerde benim en büyük şeyim budur. Ben böyle kimseyi, ben kendi oğlumu bile futbol sen olamazsın dedim. Basketbola yönlendirdim. Onun için benim kimseye bir eyvallahım da olmaz. Sahanın içinde kim iyiyse o oynar. Abdullah transferi de böyle gerçekleşti. Ama tabii burada çok farklı şeyler söylendi, çok farklı olaylar oldu. Ya oyuncu oynadığı takımda sevinebilir, galip gelmiştir, bir şey yapabilir belki. Ama onun şeyini bu kadar fazla olması açıkçası ben de şaşırdım. Hani bu bölgenin çocuğu kendi evladı olması ve istikbal vaat etmesi ileride belki de bu takımın en önemli oyuncularından biri olacak diye biz öyle transfer ettik Abdullah'ı. Şu anda çok da iyi çalışıyor. Herhangi bir şeyimiz de yok. Hani biz tabii ki her transferi sevmeyen olacak, başka şey yapmayan olacak ama taraftarlarımızdan biraz daha hani sağduyu bekliyoruz bu konuda.
Evet. Hocam teşekkür ederim. Dediğim gibi çok böyle sıkışık bir dönem ama bizi kırmadınız. Son olarak Amedspor taraftarına, Amedspor sevenlerine, sizi takip edenlere neler söylemek istersiniz?
Allah şöyle söyleyeyim, daha tabii ki Diyarbakır'da çok bulunamadığımız için hem taraftarımızla hem şehrimizde bir türlü buluşma imkanımız olmadı. Çok kısa bir süreydi. Biz Amedspor taraftarının büyüklüğünü çok iyi biliyoruz. Onlarla yatıp onlarla kalkmak istiyoruz. Onların ne istediğini biliyoruz. İşte bizim bir oyun sistemimiz var, şeklimiz var. Onu sahaya yansıtmak istiyoruz. Önde oynayan, önde basan, mümkün olduğunca hücum etmeye çalışan bir takım yaratmak. Bizim en büyük hayalimiz bu. Bunu yaptığımızda da o büyük Amedspor taraftarını her zaman yanımızda olacağını biliyoruz. Bu tek isteğim onlardan iyi günde kötü günde. Birinci dakikadan 90. dakikaya kadar takımlarını desteklemeleri. Bunu zaten müthiş yapıyorlar. Bu sene bizim yılımız. İnşallah bu sene hep beraber, tabii bunun içine sadece taraftarı değil, basınımızı, yerel medyalarımızı, işte şehrin mülki amirlerini, Amedsporluyum diyen herkesi, yurt dışında, yurt içindeki bütün taraftarlarımızı bir birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Zaten şu anda öyle müthiş bir hava var. İnşallah bu havayı da biz alacağımız sonuçlarla ve taraftarımızın desteğiyle inşallah hani Mayıslar vardır ya, o Mayıslarda inşallah o şampiyonluğu hep beraber kutlamak en büyük amacımız.
İnşallah hocam 8. şampiyonluğunuzu biz de yaşamanız dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Geldiğimizde görüşürüz. Herkese selamlar buradan.
İnşallah. Sağ olun hocam. Saygılar, selamlar.
Teşekkürler.
Evet değerli dostlar, Mehmet hocamızla beraberdik. Çok güzel de bir yayın oldu inşallah. Şimdi biraz sonra da bunu paylaşacağız. Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Böyle telefon bağlantılarıyla sizlerle insanları buluşturmaya da devam edeceğiz. İnşallah transferlerle, sonuçlarla güzel güzel böyle mutlu, huzurlu programlar yapma dileğiyle. Şimdilik esen kalın, sporla kalın.